Ne kadar kolayı seçtik, ikimiz de sustuk. Sol yanını bilmesem hani, sen de beni bilmesen, inanacaktım gittiğine. Ya da bilmiyorum, inanmak mı, kendini avutmak mı benimkisi? Tarifsiz duygular içindeyim. Neye elimi atsam sen oluyor, ne yaparsam yapayım sonunda sen kokuyor. Bu kadar mı bütün olmuş her şeyimiz? Sen gittikten sonra koskoca bir hiçmişim meğer. Öyle sen olmuşum ki hiç fark etmedim. Senden öncesi yokmuş. Ya senden sonrası? İşte bu çok acı. Şiir kokulu. Yok senden sonrası. Hiçbir şey artık tam olmuyor. Eksik bir şeyler var hayatımda. Çay, sigara, darmadağınım. Tutunacak bir dalım kalmadı. Yapayalnızım. Öyle, öyle ahkam kesmeye benzemiyor. Giderse gitsin demek. Etin kemiği yok hesabı. Dil ucunda söylenmiş sözler, faturası çok ağır. Hiçbir bedel ödemeye yetmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum şiir kokulu. Susmak erdemlikmiş. Niye susuyoruz? Neyin erdemliği bu? Sol yanım acıyor. Bilinçaltım uykuda uyanmıyor. Hani şöyle derin bir nefes alsan, ciğerlerine doldursan, iç sesini duyacağım. Yeniden doğacağım. Ruhunda da hayat, şiir kokan kadın. Sende, sende var olacağım.